Evet arkadaşlar, şimdi daha önce e, motoru sökerken anlatmıştık sizlere. Motor kilitleme şikayetiyle gelmişti. E, ön tarafını sökmüştük motorun. E, ön yatağında bir şey çıkmamıştı. E, tahmin ettiğimiz gibi motorun e, silindir ve piston sekman kısmında bir hasar oluşmuş. Suya bağlı. E, motor silindiri içine su almış, paslanmış. Buna bağlı olarak motor kilitlemiş. Şimdi motorun silindir piston sekman değişimini yaptık. Sizlere de göstereyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, motorun silindir piston sekman değişimini yaptık. Motorun ön tarafını tabii ki açmışken temizlendi. Contaları değişti, keçesi değişti. Şimdi gördüğünüz bu piston pimleri yardımıyla motora stork ayarı yapılacak. Top, sonra toplanmaya devam ediyor. Evet arkadaşlar, şimdi e, silindiri, pistonu, sekmanı değiştirdik. Stork ayarı yapıldı. Silindir kafası takıldı. Zaten motorun ön tarafında daha önceden de söylediğim gibi flanş contaları, krank keçesi değişti. Bu şekilde e, şimdi sibop ayarı yapılacak. Egzoz, hava filtresi ve deposu takıldıktan sonra şanzımana ekleyip çalışır vaziyete getirilecek. Evet arkadaşlar, motor kilitleme hususuna ek olarak bazı e, bilgiler vermek isterim sizlere. Biz de kanalımızı yeni açtığımız için biz de bir nevi rodajdayız şu an. Ee, kanalımızın e, içeriklerini beğeniyorsanız abone olup e, içerikleri beğenmeyi unutmayalım öncelikle. E, şimdi motor kilitleme sadece işte sekmanların arasına e, su girmesiyle, silindire su girmesiyle olmuyor. E, birçok sebebi oluyor. Yani o bu en hafif sebebi diyebiliriz e, masraf olarak. Şimdi bir motor daha geldi, hmm, motor kilitleme sebebiyle. Bunun farklı sebeplerden motor kilitlediğini tahmin ediyoruz. Bununla ilgili de bir video hazırlayacağız. Sizlerle paylaşacağız. Faydalı olacağını düşünüyorum.